Herkese merhaba. Malumunuz yaşam koçluğu seansları içerisinde uyguladığımız bioenerji tekniği ile aziz milletimize faydalı olma gayreti içerisindeyiz. Tabii ülkemizde bu tekniği yüzde altmış oranında malum bilinmemekte. Geriye kalan o yüzde kırkın yüzde altmışı da metafizik tarafıyla karıştırmakta ki burada da metafizik alanıyla ilgilenen arkadaşlar bioenerji tekniğini çok kullanmaya başladıkları için her meslekte olduğu gibi bu mesleği de tabii bu alanda oldukça kirletme yolunda olduğu için bizi yüzde altmış oranında metafizikle karıştırmaktalar. O geriye kalan işte yüzde kırklık kısımda eğer nasibinde varsa gelip nasibini alıp gitmekte. Tabii hep ifade ediyoruz biliyorsunuz. Öncelikle aklınıza gelen tüm tıbbi alanları değerlendirmeniz, psikologlar, psikiyatrlar dahil olmak üzere. Bununla beraber şikayetlerinizin içerisinde işte az önce de ifade ettiğimiz gibi metafiziksel bir bulgu olduğundan şüphelenirseniz ki benim inancım bu alanda oldukça fazladır. Çünkü sizler bir ya da birden fazla kişi üzerinde bu tesirleri yaşarken biz burada onlarca kişi üzerinden tecrübeler ediniyoruz. Burada size ifade ettiğimiz bundan önceki paylaştıklarımız ya da bundan sonraki paylaştığımız tüm görseller ya da ifadeler Engin Gürçay'a ait ifadeler değildir. Ben zerre bilgisizim bu konuda, yani bunu ifade edebiliriz. Bizler size ancak yaşamış olduğumuz tecrübeleri aktarabiliriz. Burada on kişi gelir, yedi tanesi netice alır, üç tanesi almayabilir. Bazen on kişi gelir, üçü alıp yedisi almayabilir. Biz her ne kadar bunu on kişide dokuz on yapsak da çoğu zaman e, yapamayacağımız dönemlerde mutlak surette olacaktır. Çünkü en nihayetinde uğraşımız insan. Şu kapıdan girdiğinde bize çoğu yüzde onluk kısmını anlatmakta, ifade etmekte. Dışarı çıktıklarında da bizden sonra ne yaptıklarını bilmiyoruz. Bilmemiz de mümkün değil. Biz bize düşeni, olması gerekeni yapmaya çalıştığımızı iyi biliyoruz. Ne yapmaya çalıştığımızı da iyi biliyoruz. Bu alanda hiçbir egomuz yok olmadı. Olamaz. İnşallah da olmaz diye bunu hemen bağlayalım. Tabii alanımız tecrübelerimizi tecrübelerinize katmak. Buradan da devam eden ömrünüzde kaliteli bir ömür sürmeniz için bir mücadele içerisindeyiz. Bunun da tespitleri var. Bu tespitleri de geldiğinizde hep beraber ortaya koyuyoruz, bakıyoruz. Ne olmuş, ne olmuş olabilir? Devam eden süreçte bu durum nasıl düzelebilir?
E, mutlaka e, ifade ediyoruz ve sizlere anlatıyoruz. Bu ölçüdeki devam eden, devam eden süreçteki ilerleyişimiz oldukça memnun edici. Yine ifade edelim, hep ediyoruz. Peki ya memnun edici olmayan kısmı olmayacak mı? Mutlaka olacak. Hemen aklıma gelmişken mesela genellikle karşılaştığımız bir durum var ki aylarca, yıllarca gelmeyi arzulayıp sonra bir şekilde gelip ilk sohbetimizin sonrasında gelemeyen, ikinci, üçüncü, dördüncü sohbetimizin sonrasında gelemeyen bir kitlemiz var ve hep olacak. İşte ben hep onu ifade ediyorum. İşte geldiniz, geldiniz, gelmediniz, e, golü yediniz demektir. Dolayısıyla bu, bu süreç hep böyle ilerliyor. Neden olduğu, nasıl olduğu kısmı tamamen sohbete göre ilerleyip burada tespitimizi yapıp topluma arz ediyoruz. Bilgilerimizi, becerimizi, yeteneğimizi mutlaka arz ediyoruz. Bunu tabii burada böyle bitirelim. Çok yaymadan, çok sıkmadan. Toplumumuz oldukça sıkıntılı bir durumda ve bu süreç her geçen gün daha da artıyor maalesef. İnanırsınız, inanmazsınız. Biz inananlara tabii buradan sözlerimizi ifade etmiş olalım. Sosyal medyanın, çok araştırmanın, çok paylaşım yapmanın, her yerde her şeyi anlatmanın, her yerde her şeyi ifade etmenin insan bedenine olumsuz yansımaları var. Hani diyoruz ya, aklımdan geçenleri sakalım bilse de sakallarımı keserdim. Bu ifade çok özel bir ifadedir. Dolayısıyla aklımdan geçenleri sakalım bilse sakalımı keserim. En sonunda şöyle bağlayalım ve bitirelim. Suyla ilgili devam eden süreçte ciddi problemler görülüyor ve görülecek. Gözlerimiz görmez, kulaklarımız duymaz, dillerimiz söylemez hale geldi. Lütfen ama lütfen suyla suyu, suları affedersiniz, ihtiyacımız kadar harcayalım ve o açtığımız süreçte de yani aslında aynı ölçü var. Kalem kadar da aksa, bütün gücüyle de aksa size vereceği hizmet belli. Lütfen ama lütfen kendimizin ve gelecek nesillerimizin akıbeti açısından su tüketimlerine lütfen özen gösterelim. İnsanlarımıza, devletimize, milletimize bağlı kalalım. Sevgi, saygı, hoşgörü hep hayatımızda olsun diyoruz ve sağlıklı ömürler diliyoruz.